Aa, herkes de ayar oldu ha buna. Neye alet olacağız yine?
Hocam.
Neye nasıl yoracak bizi falan. Öyle bir o şekilde izliyorlar.
Evet, gerçekten o kadar sıkıldılar ki böyle oldu. Hocam bize birazcık şinasi olsun, işte Fuzuli bir şeyler hani öğretseniz mi artık? Kalkıp kalkıp şiir okuyoruz da.
Hocam <laughs> siz Fuzulisiniz de şu an bize Fuzuli mi öğretseniz hocam?
Hocam.
Bir dursanız mı?
Hocam şu anda sınıftaki tek Fuzuli şey siz.
Yüksek sesle oku bakayım.
Yeter galiba artık ya. Gerçekten bu ne şiir dinletisi mi ders mi belli değil.
İkbal için Ahbab-ı Siyayet yeni çıktı.
Dur. İyi dinleyin, sözlü yapacağım bundan.
Bundan sözlü nasıl yapabilir? Failatı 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 fail failatı faila. Diyor ki sözlü yapacağım.
Üçüncü
İşte geliyor, hazır mısınız? <clears throat> Zela vela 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 pis yapıyorsun.
hangisiydi? <laughs>
Yok lan.
İlk failatudan sonra hangi failatı geldi? İlk psikolojik roman.
Zelan.
Araba sevdası.
O ilk şeydi.
İlk araba romanı mıydı?
İlk araba sevdası romanı.
İlk araba romanı. Bayılacağım.
<laughs> İlk Puka kitabı. <laughs> Yeni edebiyatım.
Dünya klasikleri. Her gün okuyorum, okutuyorum. Küçük Aptalın Büyük Dünyası.
Ha.
Evet.
Selindralla.
Cinderella. Bunları bilmeniz gerek arkadaşlar.
Cinderella mı?
Okuyun.